İstanbul Sarıyer'de denizlemek için denize giren baba oğul akıntıya kapılarak sürüklendi. Çevredekiler baba oğlun yardımına koştu. Oğlunun çıkarıldığından habersiz olan baba bakın nasıl bir panik yaşadı.
Burada, burada, burada. Çocuk burada abi, çocuk burada. Kahraman, kahraman.
Baba oğul serinlemek isterken ölümün eşiğine geldi. Deniz keyfi kabusa dönüştü. İstanbul Sarıyer sahiline gelen baba ve oğlu kendini boğazın serin sularına bıraktı. Bir süre yüzen ikili akıntıya kapıldı. İmdat çığlıkları yükseldi. Sesleri duyanlar yardıma koştu. Suya ip sarkıtıldı. Oğlu ipe tutunarak çıktı. Ancak baba sürüklenerek iskelenin altına girdi. Bir kişi onu kurtarmak için denize atladı. Babayı sudan çekip çıkarttı. Ölümden dönen adamın aklı oğlundaydı. Kendini unutup onu sordu.
Çocuk burada abi, çocuk burada. Burada, oğlum burada, oğlum burada.
Oğlunun hayatta olduğunu öğrenen baba rahat bir nefes aldı. Alkışlarla tekneye alınarak denizden çıkarıldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.